Azze ve Celle bilim ne diyor, biliminkini boş verin, körü körüne bana itimat edin, ben Rabbinizim güvenin yahu, böyle bir şey demiyor Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak diyor ki hayır onlar yanlış, ben doğru söylüyorum, araştır diyor. Araştır, benim dediğimin doğru olduğunu göreceksin. Cenab-ı Hak hiçbir, yani Kur'an neresine bakarsanız bakın, hiçbir yerde kullarına yani araştırmayın, araştırmadığınız halde öylece, öylece doğru kabul edin diye bir dayatması yok. Tam tersi onları araştırmaya davet eden, bulundukları daha yeryüzünde gezip dolaşmaya, incelemeye, göklere bakıp araştırmaya, incelemeye ve hakikaten kendi verdiği bilgilerin doğru çıkacağını iddia eden, yani kuluna bunu böyle bir özgüvenle sunan ve kulunu araştırmaya davet eden bir yüce yaratıcı. Dolayısıyla biz Cenab-ı Hakk'ın sözüne körü körüne itimattan değil, KÂFİRİN sözüne verdiğimiz şans kadar Cenab-ı Hakk'ın sözüne şans vermekten söz ediyoruz. Adam bunu yasaklamış bize. Mümkün değil diyor. Bu olamaz. Yani bilime geliyorsan burada böyle bir yolculuk olamaz. Yani dese ki bir fizik doktoru ben işte şu ayeti esas aldım, buna göre bir evren modeli düşünüyorum, buna dair modelleme yapacağım, sonra kanıt arayacağım. Herkes sırtını döner. Yani teorik plandaki yazıp çizdiklerinde kimse yazmaya şey yapmaz. Ama öteki o yamuk daha boynunu kıpırdatamıyor Cenab-ı Hak ucube haline getirmiş, kötürüm kılmış. Artık inkar ede ede gittiği için açıktan nefretimi yaşayabiliyorum. O kalkacak diyecek ki ya böyle bir şey olamaz mı acaba, her yerde bu bulunduğumuz şeyden de hiçbir şey yok, emare ortada bir şey yok, hayal görüyor, halüsinasyon. Bunu kalkıp yüzlercesi esas alıp acaba şöyle mi böyle mi diye ve bu bilim olacak öyle mi? Saçmalığın daniskası. Ha ilimde bilimde insan hayal kurarak düşünerek ben ha ona da kötüdür demiyorum ama onu yüceltirken ki bunların çoğu hayal boşa çıkar, biraz inceleyince düşebilir, her tez yol alamaz, normal. Ama Cenab-ı Hakk'ınkine de bir tez ayarında o mesafede bir şans tanıyıp onu da bir böyle bir acaba öyle midir diye maddeye etrafımıza bakamaz mıyız dersek şeytanın başını çektiği bilim diyor ki asla olmaz. Müsaade etmem. Böyle bir bilim diye bir şey olmaz. Ona bilim demem diyor. Ve birileri bunu yüceltiyor. Aslında bu Cenab-ı Hakk'a orada konuşan, kitapta konuşan alemlerin yaratıcısı değil demeye varan bir bakış açısıdır. O yüzden şeytan buradan hiç ödün vermek istemiyor.
Biz bunu yıkmalıyız. Bu duvarı yıktığımız zaman Cenab-ı Hak onlara yüzyıllar boyu verdiği şu kadarsa, açtığı şu kadarsa ilim keşfettirdiği, bize belki bir yılda bunun 10 katını keşfettirir. Yeter ki bu duvarı yıkalım, bu kartondan şeytani duvarı yıkalım ve Allah Azze ve Celle'nin göklerin ve yerin sırrını bilen kudret olarak kitabı indiren zat olarak bilip onun da sözüne ilimde, ilmi süreçlerde şans tanıyalım. Alın öylece kabul edin, doğru bunu sayın diyen bir Allah yok zaten. Araştırın, inceleyin, göreceksiniz ki Allah Azze ve Celle en doğrusunu söylemiş. Ve bu sizin Cenab-ı Hakk'ın ayetleri tanıma yolculuğunuz olacak. Yani evrendeki ayetleri ve Cenab-ı Hakk'ın vahiy ile bildirdikleriyle eşleştiğini görünce Allah Azze ve Celle'yi bileceksiniz. Hakkıyla bilmeye doğru yol alacaksınız. Bu saygıya, sevgiye dönüşecek, saygıya dönüşecek. Kim bilir gerçek imanın da yolculuğu belki böyle bir yolculuktur. Ama biz bu yolculuktan epeyce bir zamandır kendimizi uzak tuttuk. Eline T cetvelini alan kimseyi fasık gören bir yaklaşıma büründük çok uzun zamandan beri. Sayılarla uğraşan, hesap yapan, kitap yapan, rasat yapan kimseleri ötekiler, dinsizler gibi algılamaya kaydık. Ve bunda şeytan maalesef aramızdaki sefihler yüzünden başarılı oldu. Çünkü o sefih bir takım ilk zaman alimlerinden bazıları Yunan'ın etkisiyle başta evren telakkisinde sapmalar yaşadılar. Durmadılar. Cenab-ı Hakk'ın dediği yerde durmadılar. Falanca büyük filozof böyle diyormuş desin. Cenab-ı Hak böyle diyorsa evrenin başlangıcı vardır. Kırmızı kartını çıkaracak. Siz sizin dediğinizi ispatlamış değilsiniz ki. Sadece konuşuyorsunuz. Ben bunu araştıracağım ve Cenab-ı Hakk'ın dediğinin doğru çıkacağını göreceğim deseydik, belki 12'ye 13'e kalmadan 13. asıra biz göklerin ve yerin bir başlangıcı olduğunu Allah Azze ve Celle bize gösterecekti.